İşte. Asıl şimdi gideceğim, çocukların asıl ihtiyacı var. Yani güzel günde herkes gidiyor anasını satayım. Ne işin var senin? Asıl gideceksin ki zor günde. Bak akşam gittim, Allah razı olsun. Amirlerim, memurları da oralardaydı. Sağ olsun. Ee, o da güzel bir şey bu arada, teşekkür ederim. Emniyet ekibimize, güzel insanlara teşekkür ederim. Ee, zaten giren çıkan herkes biliniyordu ama bu sefer bizzat temas halindeler. Onlar için de ayrı ayrı teşekkür ederim. O bölgede kolaçan edip kimlerin gelip kimlerin gittiğini takip ettikleri için. Selam almıştır kendileri. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yarın nasipse bir aksilik olmazsa yarın kaçalım baba. Şuna bak, kendimi tanıyamadım. Bembeyaz oldum. Bu ben miyim la?